Kendinizi kaybolmuş ya da hayatın karmaşıklığına kapılmış hissettiğiniz anlarda anlam ve amaç arayışınızda derin bir rehberlik bulabilirsiniz. Bu gibi durumlarda Buda'nın sözlerinde ilham verici öğütler bulmak mümkündür. Zihin her şeydir. Ne düşündüğünüz olursunuz. Bu basit ama güçlü ifade, dış dünyadaki deneyimlerimizi şekillendiren iç dünyamızı bize hatırlatır. Bugün Buda'nın zamansız bilgeliğiyle yollarımızı aydınlatan ve daha fazla berraklık, neşe ve tatmin getiren bir yaşam yolculuğuna rehberlik eden Budist öğretilerin derinliklerine ineceğiz. Bana katılın ve Budist perspektifi keşfederek hayatın iniş çıkışlarında zarafet ve bilgelikle nasıl ilerleyeceğimizi öğrenelim. Ders 1. Acı dumanının arkasını görmek. Buda'nın bir zamanlar dediği gibi, acı kaçınılmazdır. Ancak ıstırap isteğe bağlıdır. Budizm'de yaşamın doğal olarak acı ve rahatsızlık getirdiği kabul edilir. Bu rahatsızlıklar, fiziksel sıkıntılardan duygusal kalp kırıklıklarına, kayıplara, hayal kırıklıklarına veya başarısızlıklara kadar uzanabilir. Ancak bu acılara nasıl tepki verdiğimiz, ıstırabın devreye girdiği noktadır. Bu bağlamda ıstırap, acı verici deneyimlere direnme ya da onlar üzerinde düşünme sürecinde yarattığımız ek zihinsel ve duygusal sıkıntıdır. Bu ders, mücadelelerimizi azaltmayı veya acımızı görmezden gelmeyi amaçlamaz. Aksine, hayatın gerçeklerini kabul etmek ve bu acıların bizi tanımlamasına ya da üzerimize çökmesine izin vermemekle ilgilidir. Bu kabullenme, zihinsel ve duygusal özgürlük için çok önemlidir. Örneğin, zor bir durumla karşılaştığımızda başkalarını, koşulları veya hatta kendimizi suçlama eğiliminde olabiliriz. Bu suçlama döngüsü genellikle olumsuz düşünce ve duygularla ilk acımızı büyütür. Acımızı net bir şekilde gördüğümüzde bu farkındalık geri çekilmemize ve acının hayatın bir parçası olduğunu, geniş ıstırabımızın ise genellikle kendi tepkilerimiz ve tutumlarımızla oluşturduğumuzu anlamamıza izin verir. Buradaki anahtar, acıyı kabul eden fakat gereksiz ıstıraba yol açmasına izin vermeyen bir zihniyet geliştirmektir. Şu ana vararak her şeyi daha geniş bir perspektiften ele alabiliriz. Bu yaklaşım, varoluşun basit ama derin neşelerini, doğanın güzelliğini, bir sohbetin keyfini veya iyi yapılmış bir işin verdiği tatmini takdir ettiğimiz daha anlamlı ve huzurlu bir hayata yol açar. Böylece her an başka bir yere giden bir basamak taşı olmaktan çıkar. Hayatı sonuna kadar yaşamak için bir fırsat haline gelir.
Ders 2. Şimdiki anın gücünü kucaklayın. Buddha şöyle der: geçmişte yaşamayın, geleceği hayal etmeyin. Zihni şimdiki ana odaklayın. Zihnimiz genellikle geçmişe dair pişmanlıklara veya gelecekte neler olacağına dair korkulara ve kaygılara takılır. Ancak Buddha, gerçek mutluluk ve tatminin şu an bulunduğumuz yerde saklı olduğunu öğretir. Bu kavram yalnızca fiziksel varoluşla ilgili değil. Aynı zamanda zihinsel ve duygusal olarak da şimdiki anda bulunmakla ilgilidir. Birçok Budist öğretisinin merkezi uygulaması olan mindfulness, yani farkındalık, düşüncelerimizi ve duygularımızı yargısızca gözlemleyerek şu ana geri dönmemizi sağlar. Nefesimize odaklanmak, bedenimizdeki hisleri fark etmek veya yaptığımız görevlere tam anlamıyla katılmak gibi basit uygulamalar bizi şu anda var olmaya yönlendirebilir. Örneğin, meditasyon yaptığımızda düşüncelerimizi ve duygularımızı olduğu gibi gözlemleriz. Onları değiştirmeye çalışmayız. Bu, geçmişin ve geleceğin bizi şimdinin zenginliğinden uzaklaştıran dikkat dağıtıcılar olduğunu fark etmemize yardımcı olur. Şimdiki anı yaşamak, geleceği planlamayı ihmal etmek veya geçmişten ders almayı göz ardı etmek anlamına gelmez. Bunun yerine hedeflerimize ve sorumluluklarımıza sakin ve merkezlenmiş bir zihniyetle yaklaşmamızı sağlar. Böylece her an yalnızca başka bir aşamaya geçmek için değil, hayatı sonuna kadar yaşamak için bir fırsat olur. Ders 3. Zor anlarda bile sevgi ve şefkat geliştirin. Buda şöyle der: tüm dünyaya sınırsız sevgi yayın. Günlük hayatımızda sabrımızı ve hoşgörümüzü zorlayan durumlarla karşılaşabiliriz. İster zorlu bir iş arkadaşı, ister zor bir aile üyesi, isterse trafikte önümüzü kesen bir yabancı olsun. Hayal kırıklığı veya öfkeyle tepki vermek kolaydır. Ancak Budizm, zorluklar karşısında bile nezaket ve şefkatin gücünü öğretir. Sevgi ve şefkat uygulamak, herkesle aynı fikirde olmak veya kötü muameleye katlanmak anlamına gelmez. Anlayış ve iyi niyetten doğan bir tepkiyi seçmekle ilgilidir. Bu, çatık kaş yerine bir gülümseme sunmak, yardım eli uzatmak veya sadece açık bir kalple dinlemek anlamına gelebilir. Sevgi ve şefkat, bir gölete atılan taşın yarattığı halkalar gibi çevremize yayılır. Birine şefkat gösterdiğimizde yalnızca onun gününü aydınlatma potansiyeline sahip olmakla kalmaz, aynı zamanda onu da başkalarına karşı şefkatli olmaya teşvik edebiliriz. Sevgi ve şefkat, kendi iyiliğiniz üzerinde de derin etkiler yaratır. Ruhunuzu yükseltebilir, başkalarıyla bağlantı hissetmenizi sağlar ve hatta fiziksel sağlığınızı bile iyileştirebilir. Araştırmalar, şefkatli davranışların stresi azaltabileceğini, duygusal sağlığı artırabileceğini ve mutluluğu yükseltebileceğini gösteriyor. En önemlisi, şefkat duygusu hayatımıza anlam ve tatmin getirir.
Ders 4. Size hizmet etmeyenlerden vazgeçin. Buddha şöyle öğütlemiştir. Tıpkı bir yılan derisini attığı gibi geçmişimizi de tekrar tekrar atmalıyız. Bu derin öğreti bize artık faydası olmayan şeyleri bırakarak gelişme ve büyüme yolunda ilerlememiz gerektiğini hatırlatır. Budizm'de vazgeçme kavramı anlamlı bir yaşam yolculuğunda büyük önem taşır. Çünkü bağlanma birçok farklı şekilde bize engel olabilir. Örneğin ilişkilerde vazgeçmek, birini sevmek ve önemsemek ancak mutluluğunuzu onun sevgisine veya onayına bağlamamaktır. Sahip olduğunuz şeylerin değeriniz ya da mutluluğunuzun kaynağı olmasına izin vermemektir. Sonuçlardan vazgeçmeyi öğrenmek de bu sürecin önemli bir parçasıdır. Çoğunlukla ne olmasını istediğimize öylesine takılırız ki şu anın neşesini ve yolculuğun kendisini kaçırırız. Burada vazgeçmek, elinizden gelenin en iyisini yaptıktan sonra geri çekilmek ve olayların doğal akışına izin vermek anlamına gelir. Bazı faktörlerin kontrolünüz dışında olduğunu kabul etmek, hayatınızda duygusal esneklik ve dayanıklılık kazanmanıza yardımcı olur. Neye tutunmanız ve neyi bırakmanız gerektiğine dair bilinçli seçimler yapmak, büyüme, yeni deneyimler ve otantik bağlantılar için yer açar. Ders 5. Hedefe değil yola odaklanın. 5. dersimizde, Budist öğretilerde sıkça rastlanan derin bir öğretiden yola çıkıyoruz. İyi seyahat etmek, varmaktan iyidir. Bu bilgelik, Budizm'deki temel bir kavramı vurgular. Hayatın özü, bir noktaya ulaşmak ya da belirli bir sosyal statüye erişmek değil, yolculuğun kendisini deneyimlemektir. Hayatı, kaderinizin kaşifi olduğunuz bir macera olarak hayal ederseniz, varış noktasına odaklanmak yerine merak, tutku ve derin bir amaç duygusuyla yön bulmanız mümkündür. Ancak bu yol her zaman düz ve öngörülebilir olmayabilir ve bu tamamen normaldir. Beklenmedik dönemeçler, hatta bazen tökezlemeler, kişisel yolculuğunuza derinlik ve zenginlik katar. Her kıvrım ve dönüş, yolculuğunuzu eşsiz ve değerli hale getirir. Bu yüzden hayatın gerçek güzelliğini yolun her adımında keşfederek ve kendi yolunuzu bulmanın tatminini yaşayarak ilerleyin. Bu varış noktasından ziyade nasıl seyahat ettiğiniz ve yol boyunca edindiğiniz hikayelerle ilgilidir. Bu Budist öğretilerden ilham alan 7 adımlık özetin sonuna geldik. Bu adımların hayatın karmaşıklıklarını çözmenize ve neşe, anlam ve amaçla dolu bir yaşam oluşturmanıza yardımcı olacağını umuyoruz. Bu adımlar herkese uyan hazır bir çözüm sunmaz. Kendi yolculuğunuzla uyumlu uygulamaları keşfetmeniz ve geliştirmeniz için açık bir davet niteliğindedir. Sizinle rezonansa girenleri seçin ve size uymayanları geride bırakın. En önemlisi, hayat denen bu güzel yolculuk boyunca kendinize karşı nazik ve şefkatli olmayı unutmayın.
Bugün bu içgörü dolu keşfe katıldığınız için teşekkür ederiz. Eğer bu içeriği beğendiyseniz, daha fazla bilgelik ve ilham için kanalımıza abone olmayı unutmayın.